Adıyaman Kültür ve Sanat Gençlik ve Spor Kulübü Derneği ve Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğü tarafından Tarihimizi Öğrenelim, Kültürümüzü Yaşatalım projesi kapsamında Adıyaman'da 19 Haziran tarihinde hareket edecek olan ve 20 Haziran itibariyle Ankara Gezi Programı, 21 Haziran Eskişehir Gezi Programı, 22 Haziran Bursa Gezi Programı, 23-24 Haziran Çanakkale Gezi Programı, 25-26 Haziran İstanbul Gezi Programı olmak üzere Adıyaman'da yaşayan özel çocuklar ve maddi durumu iyi olmayan ailelerin çocukları için gezi programı düzenlendi. Gezi programı ile ilgili açıklama yapan Adıyaman Eğitim, Kültür ve Sanat Gençlik ve Spor Kulübü Derneği Başkanı Abdurrahman Şahin, derneğimiz 2012 yılında bölgemizin sosyal, kültürel, ekonomik kalkınmasına katkı sağlamak amacıyla gençler, kadınlar, çocuklar, engelliler, hükümlüler, yoksullar, öğrenciler başta olmak üzere farklı tüm ihtiyaç grupları için eğitim, kültür, spor, turizm, sağlık, sosyal ve ekonomik içerikli kamu yararına yenilikçi ve alternatif projeler üreterek toplumumuzun huzur ve barış içerisinde yaşamasına, gençlerin milli ve manevi değerlere bağlı olarak temiz bir çevrede ruhsal ve bedensel yönden sağlıklı olarak yetişip gelişmesine katkı bulunmak, gençlerin eğitim, bilim, sanat, teknoloji, spor, sosyal ve kültürel faaliyetlerde rol almalarını sağlamak, hukuka bağlı temel insan haklarına saygılı, devletimizin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü savunan, milli, manevi, ahlaki ve evrensel değerlere sahip, üstün vasıflı bir gençlik yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. İlimizde eğitim gören başarılı ancak maddi durumu yetersiz olan dezavantajlı gençler, engelli gençler, şehit, gazi yakını gençler, koruma ve bakım altında bulunan gençler ve hiç il dışına çıkmamış olan gençlerimize tarihimizi öğrenmek, ülkemizin tarihi ve doğal güzelliklerini göstermek, ecdadımızın milli mücadele döneminde yaşadıklarını onlara hissettirmek, Kurtuluş Savaşı'nda verdiği mücadeleyi onlara yerinde göstermek, gençlerimizin milli ve manevi yönlerini geliştirmek, tarih bilincini arttırmak, gençlerimize ve tarihimize sahip çıkmak, kültürel değerlerimizi korumak ve kültürümüzü yaşatmak amacıyla Tarihimizi Öğrenelim, Kültürümüzü Yaşatalım adlı projemiz Adıyaman Valiliği Koordinasyonunda Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile işbirliği içerisinde hazırlanmış ve İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğü tarafından desteklenmiştir. Binlerce genç şehidin olduğu ve kahraman ecdadımızın izlerini takip ederek o zamanki zor şartlar altında verilen vatan müdafasını ve daha fazlasını ve milli mücadeleyi bizzat yerinde görmeleri ve vatan sevgisi bilincinin oluşturulması gençlerin gelecekte ailesine, ülkesine ve topluma faydalı Rasyonel, milli değerlere sahip bir şekilde kişilik kazanması ve gençleri tarih bilincinin oluşmasına katkı sağlamak amacıyla Ankara, Eskişehir, Bursa, Çanakkale ve İstanbul illerine ziyaret geziler gerçekleştirilecektir. Tarihsel açıdan birçok toplumu etkilemiş olan ve milli mücadele ruhumuzu yansıtan Çanakkale Savaşları'nın gerçekleştiği aziz vatan topraklarının ülkemizin tarihsel mirasını ve doğal güzelliklerini, Anadolu'nun kültürel çeşitliliğini ve ülkemize emanet edeceğimiz çocuklarımıza aziz vatanın topraklarının nasıl savunulduğunu anlatmak, onları Çanakkale şehitlerimizin maneviyetiyle buluşturup Çanakkale ruhunu yerinde yaşatmak amacıyla Çanakkale gezisi planlanmıştır. Bu geziyle gençlerimiz vatan sevgisini Çanakkale ruhu ile pekiştirip ona sahip çıkmanın önemini kazandırmış olacağız dedi.